Zaten bozuk.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika babaanne.
Söyle söyle, kim izin verdi?
Hiç kimse ama şu anda video çekiyorum yani durduramam babaanne. Evet, e, bu oyunu ben çok seviyordum. Doors görüntüleme alanı. Buradan da haritaya birden giriş yapıyoruz. Uzaktan da öldürüyor bu arada. Ay kaç!
Güzel. Kaplumbağa deden.
Gir. Açtım.
Ne senin?
Öldük.
Kaplumbağa.
Bu arada ee, e, bu oyunun adını bilmeyenler e, oyun arama bölümüne şunu yazabilir. E, kapılar varlık oluşturucu zaten orada adı çıkıyor oyunu. E, oradan oynayabilirsiniz bunu. Uzi, Uzi Kuzeni gel sen de gel. YouTube'daki kanalının adı D S yüz seksen yedi Orhan.
Yo, ben o adı değiştirdim.
Ne be?
Ha, değiştirdin mi?
He.
Yani onu gerçek D S Orhan yüz seksen yedi sanmayın. Ama değiştirmiş. Hani kandırmaca gibi olur. Neyse. Ee, Rush'ı çağıralım. Şu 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 şu. Gel sen de
Neye?
bu oyuna.
La internetim yok diyorum sana. İnternete bağlanamadım bir türlü.
Baba.
Güzel. Kaplumbağa deden işte.
Evet. Haritaya buradan girdim. Ama ben önce bir şeyler çağırayım. Reaper. Reaper nerede be? Ha, şurada.
Güzel giper.
Hop. Çağırdım. Hemen koş.
Aa, Liper.
Vitaminimi aldım.
Sen nasıl biliyorsun?
Hayır hayır.
Lütfen.
Öldük. Aa, orada. Bir sürü şeyler geliyor. Oyuncak Rush çağırdım.
Diyor hayır, diyor ki kaplumbağa deden zor diyor.
Ölecekmişim.
Evet, Kim koymuş değil mi?
Hayır, araya girmiş.
Hayalet.
Aa, ben gireceğim, hayır. Nereye bura? Bismillah gelecek şimdi. Öldüm. <coughs> Aa, ben yine hayırsız piş.
Ya ama çekilir misin?
Hayırsız puş. Patates kızartıyor dedim. Koş, koş, hayır.
Hayır. Hep geriden oluyorsun.
Sik ölmüş.
Ya ama izleyelim gitsin.
Öldüm Allah'ın belası.
Bizim yavru kedi yine burada.
Evet arkadaşlar, videomuza son verelim mi?
Hangi yavru kedi?
İyi, kapattım, hadi görüşürüz. Şaka yaptım. Biraz daha devam ediyoruz. Şimdi bütün her şeyi çağıralım mı? Yorumlarda yazın. Dıgı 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 dıgı. Dıgı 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 dıgı. Ne oluyor? Lan?
Mbappe geldi.
Yo, A doksanda. A doksan gelmiş. Gelmiş derken ben onu çağırdım.
Yok, Mbappe geldi. Mbappe geldi. Mbappe onun adı.
Öldüm. E ben doğmayacağım mı?
Ha, doğum yaptı.
Ölüp kaldım. He, hala canım var ya.
Lan daha çok Yapsana lan.
Salakım. Eh şimdi öldüm.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar parmağımı köpek parmağımı köpek yırttı. Ee, bir şu kadarcık kolu, iki kolumdan da hem tetanoz iğnesi hem de kuduz aşısı vuruldu.
Kuduz aşısı vuruldu.
O şerefsiz köpek.
Köpek sıl
Amcam getirdi onu.
Köpek çılgın çılgın. İçine tükürdüğümün köpeği.
Evet. Uzay bak işi buldum. Şşt.
Sana el tersiyle takıyor.
Koş. Hayır. Yüz. Ay gizledim.
Arkadaşlar Skibidi tuvaleti bilen ve arkadaşlar Skibidi tuvaleti bilen ve sevenler de yoruma gelsin.
Ay. Yok gelmesin.
Bak bak gerek.
O size saçma tuvaletleri görmek istemiyor.
E sanki senin domates eskiden domates izlerken oluyor bu domates.
Nere tomato? E ne yapayım, onu seviyordum ama şimdi oynamak istiyor muyum?
İstemiyorum ama ben istiyorum.
Ama tablete yüklenmiyor, ne yapıyor sanarsın.
Ben yüklerim.
Yo sen de yükleyemiyorsun. Tabletlerimiz aynı. Sala. Sana dedim sana. Güncelleme günlüğü dokuz yirmi dokuz otuz iki bin yirmi üç eleştirici parçalayıcı eklendi. Kapılar sıfır.
Allah içine sıçtığımın interneti yok.
Evet. Öldüm. Ağız geldi ya, ağız.
Am şey Dept geldi. O zaman ben Dept'i Bade'nin ağzına benzetiyorum.
Nasıl Bade'nin ağzı?
Hani Efe'nin kardeşi Bade, Bade var ya.
Ha.
İşte onun ağzına benzetiyor.
Kime?
Bade'yi. Dept'i Dept tam Bade'nin ağzı.
Nasıl ya?
Şöyle ya.
<laughs>
Aa! Üç! Olamaz. Lan Yamaç sen de mi oynuyorsun?
Ne oldu ki? Hayır, Yamaç'ın tableti bozuk ya.
Ha doğru. Ben Nekosika gideceğim.
Ne yapak? Roblox'a girebiliyor muyum?
Hapizde de başlayalım. K K K K'da da baş.
Ne yapayım?
Babaanne kedi. Babaanne kedi yapıyor.
Nekosika oynayacağım. Aa, hala şeye çıkmış.
Ne?
Benim on beş dakikadan fazla şey çekmemem gerekiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi kalın. Hoşça kalın.
O nasıl bir
Aa, beynim.
On, o nasıl,
Hayırsız kuş. Al bunu aç. Ay, ay.
o nasıl bir kapak?